Herkese merhaba arkadaşlar. Matematikte 7. sınıf örnek senaryolarını çözeceğiz. Senaryo 1 ile hemen başlamak istiyorum. Zaman kaybetmeden. Hemen okuyoruz. 120 adet cevizi 5 ve 7 yaşlarındaki çocuklara yaşları ile ters orantılı arkadaşlar, ters orantılı dediği anda hemen şunu diyeceksiniz. K bölü 5 ters orantılı ve K bölü 7. Ne yapıyormuş? 120'yi paylaştırıyormuş. Tamam, bunların toplamı o zaman 120 edecek. Sorunun en başında zaten bunu söylüyor. Peki daha sonra küçük çocuğun aldığı ceviz sayısı değiştirilmeden büyük çocuğa bir miktar daha ceviz veriliyormuş. Peki ne istiyor sonda? Son durumda çocukların aldıkları ceviz sayıları doğru orantılı olduğuna göre büyük çocuğun sonradan aldığı ceviz miktarını soruyor. Hemen çözelim arkadaşlar. K'yı buradan bir bulalım. Peki payda eşitliyorum. 7'ye 5. 7K artı 5K bölü 35 eşittir 120. Peki buradan 12K eşittir. Ne gelir? 35 çarpı 120. Sadeleştirin arkadaşlar. K zaten ne geldi? K eşittir 350 geldi. Peki K 350 ise hemen yerlerine koyalım. Küçük çocuk ve büyük çocuk ne kadar alıyormuş? Küçük ve büyük. Büyük. Küçük çocuk K 350. 350 bölü 50 yani 70. Büyük çocuk K 350 yerine koyun. 350 bölü 7 50. Peki küçük çocuk 70, büyük çocuk da 50. Daha sonra ne oluyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu söylüyor bize. Daha sonra doğru orantılı olacakmış. Peki bunlar bu sefer yaşları doğru orantılı olacaksa küçük çocuk 5'in bir katı, farklı bir katı T. Büyük çocuk da 7'nin bir katı alacak. Peki kim değişmemiş? Küçük çocuğun aldığı ceviz değişmemiş. O zaman 5T neye eşit olacak? 5T eşittir 70. Tabii ki buradan T eşittir 14 gelir. Arkadaşlar bitti soru. T'yi bulduk. Zaten bu kat buraya da yerleştirilecek. 7T eşittir 98. Demek ki büyük çocuk 98 aldı. Başlangıçta ne kadar almıştı? 50. Bizden zaten aradaki farkı istiyor. 98 eksi 50'den eşittir 48 arkadaşlar. Hemen devam edelim. Devam edelim. Soru 2. Peki. Hemen okuyalım. Emir'in 320 TL parası varmış. Emir'in parası Tuna'nın parasının %20'sine eşitmiş. Hemen şunu yazmalıyız arkadaşlar. Emir 320 ama Tunahan yok. Tunahan'ın parası yok. X. Bilmiyoruz. Zaten bizden bunu istiyormuş.
Peki neyi biliyoruz arkadaşlar biz? Tuna'nın parasının %20'si, Tuna'nın parasının %20'si Emir'in parasına eşit. Hemen şunu kuracaksınız. X'in öyle bir X'miş ki bu %20'si neye eşitmiş? 320'ye eşitmiş. Sadeleştirin arkadaşlar buradan. Bunlar gitsin. 2x eşittir 3200. X buradan ne geldi? 1600'müş. Demek ki Tunağan 1600 TL'ye sahipmiş. Devam ediyorum. Peki soru 3. Biraz yaklaştıralım isterseniz arkadaşlar. Peki. Paralel kenar ve dikdörtgen çok önemli. Bütün bilgileri bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şeyler var. Mesela burası 72 ise ilk baş direkt şunu söylemeniz gerekiyor. Z kuralından dolayı soruyu gördüğünüz anda şuraya 72 demeniz gerekiyor. Daha sonra 72'yi yazdık. Dikdörtgen diyor. Dikdörtgense hemen buraya da 90 derece diyeceğiz. 90 derece, şunlar 90 derece yapar arkadaşlar. Peki sonra ne istiyor? 72, 90, ETD, ETD. Tamam, hemen yapalım. Şurayı istiyor arkadaşlar bizden. X. Peki biz biliyoruz ki üçgenin iç açılar toplamı neydi? 180 dereceydi. Peki burada bir üçgen gördünüz mü arkadaşlar? Üçgen 72, 90. O zaman ben diğerini bulabilirim. 72 ve 90. Topladık. 2, 162. O zaman 180'den 162'yi çıkartıyorsunuz. 8, 18. Demek ki burası 18'miş arkadaşlar. Burası 18 ise paralel kenarda karşılıklı açılar eşittir. Burası 18 ise bunun hepsi 18 ve buraya 10 kaldı. Bitti soru arkadaşlar. E, T, D açısını hemen bulabilirim. Zaten ne var burada? Yine bir üçgen var. Hemen yeşille boyayayım. Şurada bir üçgen var. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. O zaman 10 artı 72 artı x eşittir 180 derece ise buradan 82 artı x eşittir 180 derece. O zaman x buradan ne gelir arkadaşlar? 98 gelir. 98. Peki, devam edelim. Ne istiyor bizden? Düzgün çokgenin tanımını mı istiyor? Hemen söyleyelim. Ya düzgün çokgen nedir arkadaşlar? Düzgün çokgen bütün açıları ve kenarlarının uzunlukları, kenar uzunlukları eşit olan çokgenlerdir. Arkadaşlar çokgenlerdir. Örnek verelim. Kare düzgün çokgendir. Nedir? Düzgün çokgene başka ne örnek verebiliriz? Zaten düzgün beşgen, düzgün altıgen, bunların hepsi nedir? Düzgün çokgendir arkadaşlar. Düzgün çokgen, düzgün altıgen. Zaten düzgün altıgen. Bütün iç açıları neydi?
Bütün iç açıları 120'şer derece. Bütün kenarları eşit. Bunların hepsi düzgün çokgendir. Peki devam ediyorum. B. Bir dış açısının ölçüsü 360 derece olan düzgün çokgenin kaç kenar olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar bir tane formül var. Bunu bilmek zorundasınız. Formülümüz ne? Formülümüz 360 bölü n. Bu bana neyi verir? Bir dış açıyı verir. Dış açıyı verir. Peki bir dış açı 36 derece diyor bana. O zaman ben buraya ne yazmam lazım? 36. Peki soru artık çocuk oyuncağına döndü. 360 bölü n eşittir 36 ise n buradan ne gelir? Tabii ki de 10. Demek ki bu kaç kenarlıymış? 10 kenarlıymış arkadaşlar. Devam ediyoruz. Peki yamuk verilmiş. Yamuk verilmiş. Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları neydi? Eşitti arkadaşlar. Şunları hemen söyleyelim. Peki yamuk. ABCD eşkenar dörtgenin çevresinin uzunluğu 60. Hemen şimdi ne diyeceğiz? Bütün kenarlar eşitse 60 bölü 4'ten dolayı 15. Demek ki her kenar arkadaşlar 15'miş. Her kenar 15. Hemen yazdınız bunu. Daha sonra BEFC yamuğunun çevresinin uzunluğu ABCD'nin çevresinin uzunluğundan 4 fazla. Tamam arkadaşlar zaten 60'tı diğerinin çevresi. Demek ki 4 fazlası ne oldu? 64. Demek ki yamuğun çevresi ne oldu? Yamuk çevresi hemen not alalım. Yamuk çevresi 64. Peki. Eşkenar dörtgenin alanı 180 arkadaşlar. Eşkenar dörtgenin alanı. Eşkenar dörtgenin alanı için taban çarpı ne yapmamız lazım? Buna ait dik yükseklik. Dik yükseklik buradan gelecek. Peki bu neymiş? Bu neymiş? 180'miş. Taban 15. 15 çarpı buradan h diyelim. H eşittir 180. Peki h buradan ne gelir arkadaşlar? 1, 12. Peki h uzunluğum yani yükseklik 12. Benden ne istiyor? Yamuğun alanını istiyor arkadaşlar. Yamuğun alanını istiyor. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Yamuk alanının formülünü hatırlayalım. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Tamam. Alt taban artı üst taban. Bende yok ama nasıl bulabilirim? Şunu söyleyebiliriz. Yamuğun çevresi 64'tü. Daha bu bilgiyi kullanmadık arkadaşlar. Çevre 64 ise burada neler var? 15 var, 20 var. Bir de alt taban var, bir de üst taban var. Demek ki 15 artı 20 artı alt artı üst eşittir 64 ise buradan şunu söyleyeceğiz. 35 artı alt artı üst eşittir 64. Ben buradan alt tabanla üst tabanın toplamını kaç bulurum arkadaşlar? 64'ten 35 çıkartacağız. 14, 13, 12, 11, 10, 9 arkadaşlar. Burada kaldı 5'ten 3 çıktı 29. Demek ki alt tabanla üst tabanın toplamı Artık bulundu. 29. O zaman ben buraya ne yazacağım? 29 yazacağım. 29 çarpı yükseklik zaten eşkenar dörtgenin yüksekliğiyle yamuğun yüksekliği aynı çıktı. Kaçtı o? 12 idi. Bölü 2. Bunları sadeleştiriyorsunuz. 6. 6 kere 9. 54'ün 4'ü elde var. 5. 6 kere 2 12. 5 daha 174 santimetre kareymiş arkadaşlar. Bunun alanı 174 santimetre kare. Devam ediyorum. Peki soru 6. Çember sorusu. Hemen yapalım. Şimdi çember verilmiş diyor. O merkezliymiş. 150 dereceymiş. Tamam. 10 santimmiş. Neresi? A, T, B. Burası 10 santim. Çemberin çevresinin uzunluğu. Çok kolay arkadaşlar. Şunu söyleyeceksiniz. Ya madem hiç formül falan aklınızda kalmıyor. Oran orantı. Oran orantı. Aslında oran orantı. Diyeceksiniz ki 150 derece, 150 derece 10 santime denk geliyorsa bu çemberin tamamının çevresi 360 derece kaça denk gelir? Buradan hemen ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Yapalım. 360 çarpı 10 eşittir 150 çarpı x. Sadeleşecek olanları görelim hemen. Kimler bunlar? Bunlar gidiyor. 3'e bölüyorsunuz. 3'e bölüyorsunuz arkadaşlar. 12, 3'e bölüyorsunuz 5. Bunlar da bölünüyor. 2. Demek ki x eşittir 24 santimetreymiş bunun bütün çevresi arkadaşlar. 24. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Peki bu soru. Hemen okuyalım. Eşkenar üçgen verilmiş ve bu eşkenar üçgenin her kenarı bir çapmış arkadaşlar. Peki eşkenar üçgenin çevresi 42 ise, şimdi 42 ise bunun çevresi hemen diyeceksiniz ki 42 bölü 3 eşittir. Nedir? 42 bölü 3 1, 12'de 4. Peki bunun uzunluğu 14 ise çap 14 oldu. Çap 14 oldu. O zaman yarıçap ne oldu? Yarıçap. Bana yarıçap lazım ya. Yarıçap 7. Bunlar 7. Ne istiyor benden? Ne istiyor benden arkadaşlar? Yarım dairenin alanlar toplamını istiyor. Ben bir tanesini bulayım bir. Bir tanesini bulayım değil mi? Alan nasıldı? Alan nasıldı? Alan eşittir pi r kare. O zaman pi yerine bu sefer 22 bölü 7 alın diyor. Dikkat edelim. 22 bölü 7 çarpı r kare yani 49. Sadeleştiriyoruz. 7 değil mi? Bu 22'de. Bu 7. 7 kere 22 7. 14'ün 4'ü elde var. 1, 7, 14, 154. Ama bu ne? Bir tanesi tamamen olsaydı 154 olacaktı. Ama bende tamamen bir şey yok. O zaman bir 2'ye bölelim bunu. 154 tamamı. Tamamı 154. O zaman 2'ye bölelim. 154 bölü 2 hemen 7, 14, 14'te 7.
Değil mi? 7, 14, 14 de 7, 77. Demek ki bir tanesi, buradaki her bir tanesi 77'ymiş arkadaşlar. Yarımların her bir tanesi 77. Bende kaç tane yarım var? 3 tane 77, 7, 14, 21, 2, 23, 231'miş. Bu 3 tane yarım dairenin alanı arkadaşlar. Devam ediyorum. Aa, bitmiş arkadaşlar. Senaryo 2 ile devam ediyor. O zaman ne diyoruz? Videomuz burada bitmiştir. <laughs> Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.